Herkese merhaba, kanalıma ve 80. videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere önemli bir şeyden bahsedeceğim. Bugün 200 abone olduk. 4 yıldan sonra 200 abone olduk ve 4 yıldır sizlere içerik üretiyorum. Oyun, inceleme, tanıtım ve daha yeni başladığımız bisiklet vlog. Bisiklet vlogların devamı gelecektir. Bundan emin olabilirsiniz. Bisiklet vlogların kesinlikle devamı gelecek. Ve bugün 200 abone özel bir video çekiyorum. 200 abone olana kadar beni destekleyen, bana yardım eden tüm herkese teşekkür ediyorum. Başta kuzenim, kanalının linkini i butonundan bulabilirsiniz. Sonra ailem, sonra arkadaşlarım ve sonra okul arkadaşlarım. Siz buradan herkese çok teşekkür ederim. 200 abone olmamı sağladınız. Ve 200 aboneye özel video gelecek. Bu şu an bir 200 abone olduğumuz için teşekkür ederim videosu. Ama 200 aboneye özel mükemmel bir video gelecek. Beklemede kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.